Herkese merhaba. Ateş YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Fiat Egea Cross aracına yan basamak ürünlerimizi uygulayacağız. Ürünlerimizi tüm dünyaya kargo yapmaktayız. Videonun açıklama bölümünde bulunan iletişim bilgilerinden bizlere ulaşabilirsiniz. Fiat Egea Cross serisi otomobile yan basamak uygulaması yapıldı. Kutu içerisinden iki adet ana gövde ve araca montajı için özel aparatları bulunmaktadır. Aparatlar paslanmaya karşı özel kaplama yapılmıştır. dört milimetre kalınlığında sac malzemeden üretilmiştir. Ürünün profili diğer ürünlere göre daha sağlamdır. Bunun nedeni ürün tamamen ham alüminyumdan üretilmiştir. Üst bölümünde noktalı desenler bulunmaktadır. Bu desenler sayesinde bastığınızda ayağınız kaymayacaktır. Fakat diğer model yan basamaklarımızı da firmamıza sipariş verebilirsiniz. Yan basamakların kenar köşeleri plastiktir. Yan basamakların araca özel bağlantıları ile montajı yapılmaktadır. Videoda gördüğünüz gibi araca hiçbir şekilde kesme ve delme işlemleri yapmamaktayız. Basamakların yüz elli kilograma kadar taşıma kapasitesi bulunmaktadır. Basamakların araca yakınlığı ayarlanabilir olarak üretilmiştir. Ateş firmamızda aracınıza özel birçok aksesuar ve ekipman bulunmaktadır. Şimdiden bizi tercih eden müşterilerimize teşekkür ederiz. Tüm çalışmalarımızı incelemek için w w w nokta atesmotors nokta com global web adresimizden ülke seçerek çalışmaları inceleyebilirsiniz.